Merhaba, matematik öğrenmeye hoş geldiniz. Bu dersimizde yedinci sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi yirmi iki Doğrular ve Açılar konusunu anlatacağım. Birinci soru. Kareli kağıtta verilen M O N açısının açıortayı aşağıdakilerden hangisidir? M O N baktığımız zaman şuranın tamamı olmuş oluyor. M O N. E bu e, baktığımız zaman yüz seksen derece. Açıortay demek iki eşit parçaya bölmek demek. Yani doksana doksan derece olması lazım. E doksan derecelik açıya baktığım zaman da O B doğrusunun olduğunu görüyorum. O da B şıkkında O B doğrusu olarak değil, ışını olarak verilmiş. O kapalı, B açık aralık şeklinde yazılışı bu şekildedir. İkinci soru. Kareli kağıtta verilen A B C açısının açıortayı P R S T noktalarının hangisinden geçer? Açıortay dediğimiz zaman iki eşit parçaya bölmesi gerektiğini söylemiştik. E burada zaten iki eşit parçaya bölündüğünü görüyoruz karenin. O zaman bizim tam bu ortadan geçmesi gerekeceğini de anlamış oluruz. Çünkü niye? Her iki tarafta iki eşit parçaya bölünmüştür. Şimdi ne oldu? Açılarının eşit olduğunu söyleyebildiğimize göre uzattığımız zaman hangi noktadan geçiyor? S noktasından geçiyor. Şekilde K doğrusu M ve N doğruları kesmektedir. K doğrusunu M ve N doğruları kesmekteymiş. Verilen açı ölçülerine göre hangi şekilde verilen M N doğruları kesinlikle birbirine paraleldir? M N doğrularının paralelliğinden bahsetmiş. O zaman biz bu kuralları hatırlamamız lazım. Burada paralellik olsaydı burası doksan beş, burası da doksan beş olurdu. Baktığımız zaman doksan beşe seksen beş toplarsak yüz seksen midir? Evet. O zaman bu kesinlikle paraleldir deriz. Burası yüz doksan iki ise yöndeş açılardan burası da doksan iki olur. Bu arada bunun özelliği burada Z veya iç ters açılar. İç ters veya Z kuralı olarak söyleyebiliriz. Ya iç ters ya da Z kuralı olarak ifade edebiliriz. Burada da yöndeş açılar kullandım. Aynı yöne bakan açılar birbirine eşittir. doksan iki ile doksan ikinin toplamı yüz seksen olmaz. O yüzden bu yanlıştır deriz. Burada da bakın iç ters açılar var. Yani Z kuralını yine burada da kullanabiliriz. Z kuralı nereden geldiğini tekrar etmek için üzerinden çizerek gösterelim. Ne yapmış oluyoruz? Biz burada bir Z oluşturmuş oluyoruz. Z'nin içinde kalan açılar birbirine eşittir. Bakın burada da yine aynı şekilde bu Z'yi oluşturabiliyorum. doksan beş, doksan beş şeklinde ifade ediyorum. Yani bir üç C şıkkında verilmiştir.
Şekilde M doğrusu birbirine paralel K ve L doğrularının kesmesiyle oluşan açılar harflerle isimlendirilmiştir. Buna göre aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? A ile C eşit yazalım. Sonra C ile X eşit Z kuralından X ile de Z eşittir. Nereden? Ters açılardan direkt söyleyebiliriz. E geri kalanlar da yine birbirine eşittir. Onları da yazalım. Sonra sorumuza geçelim. A ile Z'nin eşit olduğunu söylemiş. Bu doğrudur. Bu arada bunların toplamları da bu şekilde yüz seksen derecedir. Yani iki tanesini toplarsa yüz seksen derece yapar yukarıdakilerle alttakileri. B ile X. X yukarıda, B aşağıda, toplamı yüz seksendir. Doğru. C ile X. C ile X yan yanadır. Yan yana toplamı yüz seksendir diyemeyiz. O yüzden bu yanlıştır. E, D ile T de eşit olduğunu söylemiş. D ile T zaten yan yana. O zaman eşittir. Doğrudur. Evet, buraya kadar kameram e, soruların arkasında kalmış. Şöyle bir geriye dönük bakmam lazım. Evet, kameramı kenara çektim ve üstünden hızlıca geçelim. Burada zaten soruyu kapatmamıştı. O B demiştik. B şıkkı. Burada e, şeklin üzerinden çizmiştik zaten. S olduğunu söylemiştik. Burada C şıkkını kapatmış. C şıkkı olduğunu söylüyoruz. Daha sonra burada e, şıklara göre ilerlememiştim ben zaten. Sorudaki şeylere göre ilerlemiştim. E, maddelere göre ilerlemiştim. Burada da eşit olan bir ile üçüncü demiştik. O da C şıkkında vardı. Yine kapamamıştı. Burayı da az önce e, açtım. O şekilde ifade ettik. D ile T'nin eşit olduğunu söylemiş. Onların da e, eşit olduğunu söyledik. B şıkkında C ile X'in toplamının yüz seksen olduğunu söylemiş. C ile X'in toplamı yüz seksen değildir. Toplamı birbirine eşittir. Şey, e, açılar birbirine eşittir. Toplamı hakkında herhangi bir şey söyleyemem. Evet, beşinci soru. Şekilde A H doğrusu birbirine paralel olan D C ve E K doğrularını sırasıyla B ve F noktalarını kesmekteymiş. B ve F noktalarını kesmekteymiş. Bütünler açılardan bahsetmiş. Bütünler açılar yüz seksen derece olması lazım. F açısıyla yine F açısı. A, F, E açısı. Burayla A, F, K açısı bütünlerdir. Doğrudur. yüz seksen derecedir. A B C ile A F K yöndeş açılardır demiş. A, F K ile A, B C yani burasıyla burasının yöndeş olduğunu söylemiş. Bu da doğrudur. A B D ile H F K dış ters açılardır. A B D ile yani buradaki açıyla H F K H F K Buradaki açı hem dıştır hem de terste kalıyordur. Yani ters yönlere bakıyor ve dışarıda olan açılar. Bunlara da dış ters açılar deniyor. Aslında cevabı burada bulduk, D şıkkı. Ama yine de bakalım. A B C açısıyla A B C açısı buradaki açı, D B H, D B H yani buradaki açıdan bahsediyor. Bunlar iç ters açılar demiş. İç ters açılar değil, sadece ters açılardır deriz. O yüzden bu yanlıştır. Altıncı soruya gelince birazcık daha işlemlere dayalı olarak sorular var. Ee, burada bize paralelliklerden bahsetmiş. üç tane paralel olduğunu söylemiş. iki A demiş yerinde yazıyor. dört B demiş yerinde yazıyor. yirmi demiş yerinde yazıyor. seksen demiş yerinde yazıyor. Bize A ile B'nin toplamını soruyor. Şimdi biz burada bu ikisinin toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Daha sonra burada yine bir büyük U'ya baktığımız zaman büyük U'da da yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. E, o zaman ben yapıyorum seksen artı yirmi artı iki A. Yani nereye topladım? Burayı ve burayı komplesini topladım. yüz seksene eşitliyorum. E, seksen buradan giderse, e, yirmi de giderse yüz gitmiş olur. O zaman iki A neye eşit olmuş olur? seksene eşit olmuş olur. yüz seksenden yüz çıkarırsak seksen kalır. A nedir o zaman buradan? kırktır. A'mızı bulduk kırk olarak. Buraya yazmam lazım. kırk artı. Şimdi geldik B'yi bulmaya. iki A neydi? seksendi. O zaman ikisinin toplamı yüz seksen olması lazım. O zaman buraya da yüz kaldı. yüzde dörde bölersem B neye eşit olacak buradan? yirmi beş olacak. O zaman yirmi beşi de buraya yazıp topladığımız zaman altmış beş olacaktır. O da A şıkkında verilmiş. Yedinci soru paralellik vermiş. Ama bu paralelliğin arasında bir bağlantı vermemiş. yüz otuz derece demiş, yetmiş derece demiş, yerlerine yazmış. Ve bizden burayı istiyor. Eğer paralellik verip bir bağlantı vermediyse biz bu bağlantıyı oluşturmamız lazım. Burada iki tane adım vardır. Birincisini tavsiye etmeyeceğim, ikincisini tavsiye edeceğim. Birincisini o yüzden devamını ettirmeyeceğim. Direkt gösterip bırakacağım. Burayı uzatıp burada bir bağlantı noktası oluşturup buradaki üçgeni kullanarak yapabilirsiniz. Bu birinci alternatiftir. Yani bakın burada yetmiş ise şurası nedir? yetmiştir. Üçgenin iç açılar toplamından yetmiş ile yüz otuz toplarsak iki yüz yapar. O zaman buraya ne kalır? yüz altmış kalır. Burası yüz altmış ise burası da yüz seksen çıkarırsak yirmi kalır. Bu birinci yoldur. Yani A'yı bulmuş olduk aslında. Şey, A şıkkını bulmuş olduk. Ama ben bu yolu değil, bir sonraki yolu yapmak istiyorum. O da nedir? C noktasına paralel bir doğru çizmek. C noktasını diğerlerine paralel olacak şekilde bir doğru çiziyorum. Tekrar çizmek istiyorum doğruyu. Doğrumuzu çizdik.
Burası yüz otuz ise buraya ikisi toplamı yüz seksen olacağı için ne kalacak buraya? elli kalacak. Burası yetmiş ise burası ikisinin toplamı da yüz seksen olacaktır. Buna U kuralı diyebilirsiniz. Ee, iç, iç ters açıları söyleyebilirsiniz. Ee, şey iç ters açılar diyorum. Yanlış söylüyorum. Ee, karşı durumlu açılar diyebilirsiniz. Ee, size kalmış. Ben daha çok bunu U olarak adlandırıyorum. yüz seksenden yetmiş çıkarsa burada da yüz on kalır. Şimdi bu ikisini üçünü toplamamız lazım. Üçünün toplamı neye eşittir? yüz seksene eşittir. Çünkü burada bir doğru vardır. Doğru açıdır. yüz on ile elliyi toplarsak, yüz on ile elliyi toplarsam yüz altmış olur. yüz seksenden çıkardığım zaman da yüz altmışı ne kalır? yirmi kalır. Bu da A şıkkında verilmiştir. Birinci yol dediğimiz gibi üçgeni kullanarak da yapabiliyorsunuz burada. Ama ben orayı tavsiye etmediğimi size söyledim. Şimdi geldik bu tarz soruda direkt kalıp sorudur. Soruyu okumanıza bile gerek yok. Açı ortaylar vermiş ve bir tane e, içeride açı vermiş. Biz bunu M kuralıyla yapıyoruz bu arada. M kuralı şudur. E, diğer bir söyleyişte zigzag da diye denilebiliyor. E, M kuralında ne diyorum? Şuradaki açıların toplamı. Yani ben buraya A dersem, buraya A dersem, şey B dersem A ile B'nin toplamı neye eşittir? yirmiye eşittir. E burası B ise burası da B'dir. Çünkü açıortay var. Burası A ise burası da A'dır. O zaman burada da açıortay var. E buranın uzunluğunu yazacak olursam ben nasıl yazarım? iki A artı burada da iki B var. iki A artı iki B'ye eşit olmuş olur. E A artı B yirmi idi. O zaman iki A artı B nedir buradan o zaman? kırk gelir. Bize de zaten A F C'yi sorar genelde bu soruda. O da nedir? kırktır deriz. Tekrar söyleyelim. M kuralından direkt A, B diyoruz. Toplamın yirmiye eşit olduğunu söyledik. iki A'nın iki B'ye toplamı da buraya eşit olduğunu söyledik. Bu iki denklemi kullanarak her türlü soruyu çözebilirsiniz. Bu tarzdaki soruları. Evet, burada zigzag, asıl zigzag var. E, zigzag da e, başlangıç noktası belirlemeniz lazım. Bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ şeklinde ilerlemeniz lazım. Sağ tarafa bakan açıların toplamı sol tarafa bakan açıların toplamına eşittir. Yani bunları toplayalım sağ tarafa bakanları. E, elli, kırk daha doksan, otuz daha yüz yirmi yapar. O zaman bu ikisinin toplamı neymiş? yüz yirmiye eşitmiş. Dediğimiz gibi bunlar kalıp sorular. Soruları artık okumuyoruz. Ama e, dediğimiz gibi bilmemiz gerekiyor. A B C yani burayı soruyor bize.
Ve C D E, C D E yani burayı soruyor bize. Bu ikisinin toplamı neymiş? yüz yirmi dereceymiş. E şıklara baktığım zaman da D şıkkında cevabı buluyorum. onuncu soru. Baktığımız zaman yine paralellik var ama bu paralellik arasında bir bağlantı yok. Daha sonradan ne demiş? Açıortay olduğunu söylemiş. Bu açıortayı kullanmamız lazım. Bakın ne demiştim az önce, burayı iki alternatifimiz var. Ya üçgene tamamlayacağız ya da D'den bir tane daha doğru çizeceğiz. Ben D'den doğru çizme taraftarıyım. O yüzden D'den bir tane paralel doğru çizdim. Burası altmış ise burası nedir? altmıştır. E bu altmış ile yetmişin toplamı buraya eşit midir? Z kuralından. Baktığınız zaman şurada bir şöyle bir Z vardır. Şöyle Z vardır. altmış ile yetmişin toplamı nedir? yüz otuzdur. Burası yüz otuz ise burası da yüz otuzdur. E yüz otuzu iki eşit parçaya bölmüş. O zaman yüz otuzu ikiye bölersek altmış beş olacaktır. Yani bunun bir tanesi altmış beş, diğeri de altmış beş. Soru bize nereye sormuş? A, B, C'yi sormuş. A, B, C yani şuradaki altmış beşi sormuş. Şıklara baktığımız zaman da C şıkkında cevabı buluyorum. on birinci soru. Şekilde A, B, C, D paralelmiş. Paralellik var. Buna biz kalem ucu diyoruz. Bir roket diyen de var. Kalem ucu diyen de var. Uzattığımız zaman şöyle uzattığımız zaman M kuralına da çıkar bunun seçenekleri. E, baktığım zaman hatta M kuralı daha güzel oluyor. Çünkü burada üç x ile uğraşmamış oluruz. Direkt üç x ise üç x'tir. ellidir ellidir. O zaman hiç uğraşmadan direkt denklemi yapalım. M'nin içine bakanlar dışına bakana eşittir. Veya zigzaktaki gibi de düşünebilirsiniz. elli artı üç x eşittir beş x. Eksi üç x eksi üç x. üç x'ler gider. elli eşittir. beş x'ten üç x çıkarsa iki x kalır. O zaman elliyi ikiye bölersem yirmi beş eşittir x olur. X'i bulduk yirmi beş. E bize zaten neyi soruyormuş? X'i soruyormuş. Yani on bir B seçeneğinde doğru cevabı vermiş oluyor. on ikinci soru. Yine burada bir paralellik var. Yine Z kuralını görüyoruz. Artık bakın soruları okumanıza bile gerek kalmadan birçok şeyi e, göz ucuyla bakarak bile karar verebilirsiniz. Burası yetmiş ise burası da yetmiş, yetmiştir. O zaman burayı ikiye bölersem otuz beş otuz beş olur. Ee, burada üçgenin iki iç açısının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşittir. Veya Z kuralını kullanabilirsiniz yine burada. Şurada Z kuralı vardır. Burası otuz beş ise burası da otuz beştir. Bize nereyi sormuş? B, A, K. B nerede? Burada. A, K. Yani şurayı sormuş. E burası otuz beş ise yüz seksenden otuz beşi çıkartıyorum. Ne kalıyor geriye? yüz kırk beş kalıyor. Şıklara baktığım zaman da A şıkkında cevabı bulmuş oluyorum. Evet, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.